Çarpıtmış, unutmuş. Bu kez de Allah buyurdu, Hazreti Muhammed'in aracılığıyla.
Kim acaba?
Cafer olmalı. Nedir o getirdiğin?
Allah'ın buyrukları. Bismillahirrahmanirrahim. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar kararıp döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer başıboş bırakıldığı zaman, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, denizler kaynatıldığı zaman, nefisler çiftleştiği zaman ve diri diri toprağa gömülen kız çocuğa hangi günah yüzünden öldürüldün diye sorulduğu zaman, defterler açılıp yayıldığı zaman, gök kubbe yarılıp açıldığı zaman, cehennem alevlendirildiği, cennet yaklaştırıldığı zaman her nefis kefaretini öder. Sadakallahülazim.
Allah ona bu sözleri ilettiğinde sen orada mıydın Cafer?